Herkese selam arkadaşlar. Söz verdiğimiz gibi on iki T L ne öder serisinin devamıyla bugün sizlerleyiz. İlk oyunumuz, yani dünden devam ettiğimiz ilk oyunumuz Dog House Megaways. Genellikle yapışkan wild'ları seçiyorum ama oyunlar çok fazla ödemedi biliyorsunuz. Dünkü videoyu izleyen arkadaşlar bilir, izlemeyenler de hemen bir önceki video kanala abone olup görebilirsiniz arkadaşlar. Sweet Bonanza'nın haricinde böyle ekstrem bir ödeme alamadığım için bu sefer yapışkan wild riskinden ziyade yağmur gibi yağan wild'ları seçtim Dog House'da. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Efsane serilerimiz, efsane kazançlarımız burada. Telegram kanalımız da aktif. Telegram'da oyunlarla ilgili sohbetler, muhabbetler, taktikler, teknikler paylaşıyoruz. Oyunlar açık, kapalı, veriyor, vermiyor, alıyor, gidiyor. Hepsini Telegram'da paylaşıyoruz arkadaşlar. Sizleri de bekleriz. Ayrıca oynadığım sitelerde yorumlar kısmında sabittir. Gönül rahatlığıyla tıklayıp oynadığım sitelere ulaşabilirsiniz merak eden arkadaşlar için. Son derece güvenilir ve sıkıntısız sitelerdir. on beş spin'in sekiz tanesini geride bıraktık. Kaldı altı spin. Hadi be, güzel bir şey patlat bize. Hep mi boş? Hep mi boş? Şu anda bu seride sürpriz, farklı, değişik, enteresan oyunlarımız da var arkadaşlar. Bakalım bugün seçtiğim oyunları beğenecek misiniz? Sizler de oynamamı istediğiniz oyunlar olursa da onları da yorumlara yazabilirsiniz ya da Telegram'dan ulaşıp bana iletebilirsiniz arkadaşlar. Dog House'da yüz lira bile ödemedi. Son spin belki yüz lira öder. Onu da ödemedi. doksan sekiz lira kırk kuruşta rezil mi rezil bir oyunla Dog House'u kapatıyoruz. Haydi sıradaki oyuna geçelim. Max win'i yirmi bin X olan Floating Dragon Megaways Hold and Spin oyunuyla devam ediyoruz. Ekstra, ekstra, ekstra kazançlar. Hadi bakalım. Gönder gelsin. Umarım güzel bir şeyler patlatırız. Şu abladan bol bol yakalarız. Bol şans dileklerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir tane de like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Telegram'da bazen oyunlarla ilgili etkinlikler yapıyoruz arkadaşlar. Hediyeler, ödüller dağıtıyoruz. O yüzden Telegram kanalını takip etmeyi unutmayın. Telegram'ımız çok kıymetli. Hadi bir tane abla düş be.
Aga be, neden bu oyunlar ödemiyor? Aha, yirmi dört yirmi dört. Birazcık daha para düşerse aha. yüz yirmi ve bir abla daha. Oh yeah. yüz altmış sekiz yüz altmış sekiz. Yeterli mi? Yetmez ama hiç yoktan iyi mi? İyi. En azından Doghouse'dan birazcık daha fazla ödedi diyebiliriz. Hadi bakalım. Sırada iki abla daha göndermesi lazım ki iki x'e geçiş yapalım. Geçmezse de canımız sağ olsun. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Son iki buçuk spin. Ulan abla be. Ulan abla be. Göstermedin yüzünü bize. İki tane daha atarım son spinde. Atmadı. Bir tane attı. Tüh. Neyse. Kötü atmadı en azından diyelim. üç yüz on iki lira daha almış olduk. Bir big win de buradan geldi. Bu oyunu da bu şekilde kapatıyoruz. Sıradaki oyunumuz neymiş? Bir bakalım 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 listeden. Bigger Bass Blizzard Christmas Cash. Hadi bakalım sıradaki oyunumuza geçelim. Bigger Bass Christmas Cash. Neydi? kırk sekiz bin lira mı alıyoruz? Altın balığı mı alıyoruz? Var mı tahmini olan? Hoppa, iki tane düştü. Az önce abladan da iki tane düşmüştü ama devamı gelmedi. Gerçi balıkçılarla aramız fena değil bizim ama umarım en azından bu oyunda bir iki x'e, üç x'e, on x'e gideriz. on x'e kadar gider miyiz? Gerçi onda birazcık şüpheliyim ama bir iki x'e gitmemiz lazım. Güzel ödeme. Güzel ödeme. üç yüz seksen dört lirayla Mega V. Haydi bakalım. Bir altı lira daha geldi. beş yüz on liradayız. Bir tane daha balıkçı lazım bize. Küçük balığı atsan da olur. Bir tane balıkçı lazım bize. Hadi bebeğim. Hadi. Aha geldi. Geldi iki gözümün çiçeği. Hadi bakalım. iki x'te şöyle sağlam bomba gibi bir patlama yaşayalım. Hadi büyük balıklara büyük bir iki çarpan getir. Hadi balıkçı neredesin? Yaşındadır ya bunda. Balıkçının kızında. Hadi lan. Balıkçı yok. Apo boşuna girdik iki x'e. Hadi be. yirmi dört liraya bari atsaydın be. Hani Ulan ya. iki x'e girdi diye sevindik. Ödediğine bak. yüz yirmi lira ödedi. Ay. Ben birazcık umutluydum bu oyundan. Balıkçılarla da aram iyi aslında ama nedense olmadı. The Hand of Midas'ta görüşmek üzere. Devam ediyoruz. Hand of Midas'a hoş geldiniz. Midas'ın sağ eli mi oluyor? Sol eli galiba. Sol. Sol sol. Aynen. Scatter'lar sol el. Çarpanı tutan sağ taraftaki sağ el. Sağ selamettir. Bol çarpan gönder. Bol bol wild gönder. Göndermez ki. Göndermez misin ki? Bir tane geldi tadımlık. Hadi be. Bomboş gidiyoruz. Bir tane daha geldi. Bir tane de sola atsaydı. bir lira yirmi kuruşla kapatacağız galiba oyunu. Gerçekten öyle oldu ya. Yani devam et bence de. Bence de devam etmen lazım. kırk lirayla kapan. bir bir bir. Ulan daha düşük veremezsin zaten. Yani bence bu oyunlar bugün bana karşı gardını almış. Ne istesem vermiyor. Bir önceki videoda biliyorsunuz arkadaşlar. Barn Festival'de de söyledim, dedim ki bir yüz x versen yeter dedim. doksan dokuz x verdi. Bu da çok farklı olmadı. iki yüz otuz üç lirayla da Hand of Midas'tan sıradaki oyunumuza geçiyorum. Tabii ki de bir balıkçı daha olmazsa olmaz. Hop. Daha fazla balık. Level iki. Ayakkabıyı çekti be. Ayıp ama senin bu yaptığın. Gerçekten ayıp. Senin bu yaptığına ayıp derler. Bigger'da iki x'e gittik, bir işe yaramadı. Sen bari güzel bir şeyler öde.
Kasamız yedi bin üç yüz liraya kadar çıktı arkadaşlar. Gayet güzel, hiç fena değil. Ama daha iyisini olmasını beklerdim açıkçası. Bu kadar oyun, bu kadar inat, bu kadar hırs. Balıkçı da gelmiyor. O da geldi, eli boş geldi. Hani daha fazla balık nerede lan? Balıkçı geldi, balık yok. Yemin ederim yalan dolan. Zaten aşklar hep yalan domal. Dolan. Hop. iki yüz kırk. Big win. Gayet güzel. Hadi bir tane daha. Hadi son spinde bir tane daha. üç yüz altmışta bırakma bizi. Atmadı. Rezilsin. Son oyunumuza geçiyorum şimdi. Son oyunda da güzel bir şeyler alırız. Güzel bir şeyler alırız diye umuyorum. on iki. Bence alalım. Bence alalım. Şimdi on iki free spin de hiç fena değil. Son oyunumuz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Yepyeni videolarda şimdilik görüşmek üzere diyeceğim ama bu oyun da ödemiyor be. Bu oyun da ödemiyor be. Ödeyen oyunlarımız olmuştu zamanında. Ödeyenlere sayalım bugünküleri. Yine de gayet güzel bir seri oldu. Farklı oyunlar denedik bugün. Bigger Best falan çok sık denediğimiz oyunlar değil. Bu oyunu hele bonus huntlarda neredeyse hiç kullanmamıştık. Bunu da kullanmış olduk. Bir işe yaramıyormuş. Onu da gördük. Son spin. Son spinde de bir şey alamadık. otuz dört lirayla kapatıyoruz. yedi bin yedi yüz liralık kasamızla sizlere veda ediyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.